Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün fissür yapıyoruz, çift fissür. Hastamız camiadan bir doktor arkadaşımız. Bugün hemoroid yapıyoruz arkadaşlar. Artı bir mukozal prolapsusumuz var. Bugünkü hastamız pozisyondan anladığınız üzere rektosel. Bu arkadaşımız fissür. Bugün Anadolu'ya çalışıyoruz arkadaşlar. İkisi Anadolu yakasından, ikisi Anadolu'dan. Bugün ikinci vakamız rektosel. Bugün bir sağlıkçı arkadaşımızı kesiyoruz. Bugün yine komplikasyonlarla uğraşıyoruz. Klasik işimiz. Az önce bir lazerle fissürü yaptık. Şimdiki hastamız da işte Ankara, İstanbul, Kocaeli biraz dolaşmış bir stenoz hastamız. Bakışları her anını eksiksiz gün gibi hatırlarım. Ne biçim yıllardır aradım bu. Şimdi soruyorum bükük boynu. Daha önceleri neredeydiniz?